Ankilozan spondilit ve romatizma hastalarının beslenmesinde neler yaparsak tedavi sürecine katkımız olur sorusunun yanıtını hep birlikte bulalım. Romatizma hastalarının mekanizma olarak ne olduğunu biraz sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Romatizma hastası kortizonlar kullanılırken de ne oluyor arkadaşlar? Lütfen fark edin. Bilmenizi istediğim ana şey arkadaşlar, kortizon bu tarz hastalık gruplarında nasıl kurtulacağım diye düşünüyorsanız ankilozan spondilit ve romatizma hastalarının beslenmesinde neler yaparsak tedavi sürecine katkımız olur sorusunun yanıtını hep birlikte bulalım. Değerli arkadaşlarım, ankilozan spondilitte, romatizmada aslında soğuk mizaçlı hastalıklar grubuna girer. Yani fizyolojinin soğumasından kaynaklanır. Bir kere biz bu soğukluğu kesin olarak bilmeliyiz ki ortadan kaldıracağız. Yani soğukluğu ortadan kaldıracak yaklaşımlar gerekiyor. Nedir bunlar? Kişilerin bir kere ellerini, ayaklarını ısıtacak bir besinle beslemeliyiz. Yani bunların temel gıdalarına mutlaka kaliteli, ısı işlem görmemiş tahin eklemeliyiz. Onlara ısıtıcı kavrulmamış çerezleri ve kurutulmuş meyveleri ekleyebilmeliyiz. Bu onların tedavisine nebzecik katkı sunacaktır. Soğutucu et grupları olan özellikle balığın bu hasta gruplarında bir hasar verici olabileceğini hatırlatmak isterdim size. Balık romatizma hastasına, ankilozan spondilit hastasına iyi gelmez. Dolayısıyla bunlar genelde balık tüketiminden sonra ağrılarının daha fazla olduğunu tecrübe edeceklerdir ki bu tür tecrübesi olan arkadaşlar lütfen yorumlara yazarak başka izleyicilerimizin de motivasyonuna katkı sunsunlar. Çünkü bu bilgiyi farkında olmayan birçok insan olduğunu tahmin ediyorum. Yoğurt burada ana soğutucu besinlerdendir. Bu yüzden yoğurdun tüketimini de eğer yapacaklarsa, yoğurdu çok seviyorlarsa ısıtarak yapmalı. Yani bir yayla çorbası halinde içilebilir veyahut da bunu zencefille birleştirerek, zencefille, bu da ısıtıcı olarak kullanılabilir. Ya da kuru üzümle dengeleyerek kısmen kullanabilirler ama yine de bunu bilip az az tüketmek gerektiğini hatırlatmak isterim. Romatizma hastalarının mekanizma olarak ne olduğunu biraz sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Romatizma hastası esasında yaşadığı olay Kişilerin bedenlerinde bağırsak geçirgenliğiyle başlayan bir sorunları vardır. Bağırsak geçirgenliğiyle başlayan sorunun kökenine indiğiniz zaman ya hızlı yemek vardır ya da yemekle birlikte çok su içmek vardır. Yani midenin zafiyetiyle ilgili başrol oyuncusudur. Yani mide zafiyet içerisindedir. Mide güçlü değildir. Güçlü olmayan mideye bağlı bağırsaklarda geçirgenlikle ilgili sorunlarla birleşince de burada yoğun bir antikor oluşumuna sebebiyet veren durum vardır. Dolayısıyla bu insanların besinsel olarak mutlaka iyi sindirimi başarmaları gerekiyor. İyi çiğnemeyi, midenin gücünü artırmayı, bununla ilgili videolarımızı izlemeleri gerekiyor. Sonra bağırsaktaki geçirgenliği tedavi etmeleri gerekiyor. Kök orası, kök nedeni inemezseniz siz sürekli yüzeyde kalırsınız ve hastalık orada pişmeye devam eder. Bir ankilozan spondilit hastasının mutlaka yapması gereken ana damar bu. Daha sonra arkadaşlar vücutta bu antikorların kar yağdı gibi dokulara çökmesi ve o bahsettiğimiz eklem aralıklarındaki oluşturduğu enflamasyondur hastalığın ana nedeni. Dolayısıyla soğuk bir savaş var orada. Bu soğuk savaş bir maliyettir, bir enerji maliyetidir ve bir yorgunluk sebebidir. Yani siz bir ankilozan spondilit hastasını, bir romatizma hastasını sabah dinç uyandığını pek şahit olamazsınız. Bu bir tesadüf değildir. Bu insanlar çünkü bütün gece boyunca savaştaydılar ve bu savaşın verdiği maliyetleri karşılamakla ilgili ciddi bir alışveriş yapmak zorundaydılar. İşte bu hali bizler sönümlemek için arkadaşlar kortizon dediğimiz ilaçlar kullanıyoruz. Kortizonlar kullanılırken de ne oluyor arkadaşlar? Lütfen fark edin. Hemen kemiklerden kalsiyum devreye giriyor. Bir önceki kalsiyum videomu hatırlayınız. Vücut asidoza girdi, vücut strese girdi. Hemen kalsiyum gibi bir kaynağa başvurmak zorunda kaldık. Çünkü niçin? Kortizon kullandık. Kortizon bunu yapar. Gelir buradaki eklem aralıklarındaki o söz konusu olan kalça eklemindeki bölgeye kalsiyumlar çökmeye başlar. Bu alevlenme kısmen bitmiş olur. Bitti mi? Hayır. Kalçanız sertleşir. Her ataktan sonra kalçanız biraz daha sertleşir. Her ataktan sonra biraz daha sertleşir. Sertleşe sertleşe artık eklem hareket kısıtlılığı dediğimiz bir problemle yüz yüze kalırsınız, baş başa kalırsınız. Peki burada doktor bey ne yapabilirdik? Ne yapılabilirdi sorusunun cevabı Evet, böyle alevlenme zamanında ashwagandha'yı hatırlamanızı isterdim. Ashwagandha burada daha nitelikli bir çözüm üretebilir miydi denemelisiniz. Bu her hasta için çok faydalı olur anlamında düşünmeyin. Ama bir zararsız yöntem, en azından bu düzeyde bir kalsiyumu alıp da kemiklerinizden buraya çöktürmez. En azından daha masum bir yöntemle bunu sakinleştirebilir. Bir diğer sakinleştiriciyi anlatacağım. Kurkumin. Kurkumin burada muhteşem bir etkilidir. Ve gerçekten bütün enflamatuar markerlarını sakinleştirici özelliği vardır. Bakın kıymetli arkadaşlar, siz bir savaştasınız. Savaşın ateşkesini zaman zaman ilan edersiniz. O ilan etmenin 10 türlü yolu vardır. O 10 türlü yolun kullanımının adıdır. Kortizon bunlardan bir adeta balyoz gibi artık durun diyen bir sestir. Oradaki dur emrini enflamasyonun aslında tek taraflı durduğu anlamı. Çünkü onun sesini sadece bedenimiz duyar. Bedenimiz bütün enflamasyon markerlarını geri çeker. Ama ana sebep olan enflamasyona sebebiyet veren faktörler ortalıkta gezmeye devam edecektir. Onu da lütfen şu anda ayrıntılayamıyorum ama anlamanızı isterdim. Bu özellikle viral enfeksiyonlarda siz kortizon yüklediğiniz zaman vücudun viral enfeksiyonlu hücreler saldırısı biter. Yoksa virüslerin replikasyonu durmaz. Bunu ikisini birbirine ayırt edin. Az önce anlatmak istediğim konu da buydu. Kafa karıştırıldıysa da lütfen burayı bilmeseniz de olur. Anlamadıysanız da hiç sorun değil. Bilmenizi istediğim ana şey arkadaşlar, kortizon gelip orayı durdurana kadar yapabileceklerimiz var diyorum. O da kurkumin kullanabilirsiniz. Ashwagandha kullanabilirsiniz. Meyan kullanabilirsiniz. Çörek otu, kesinlikle çörek otunun yağını kendisini kullanabilirsiniz. Sarımsak kullanabiliyorsunuz. Ve bunun yanında kıymetli arkadaşlar bir başka antioksidan olan üzümün kabuğu ve çekirdeğinden elde edilen ekstratlar kullanabilirsiniz. Bütün bunları kullanırken vücudunuzun aynı zamanda neye ihtiyacı var? Isınmaya var demiştik. Çok özel yağlarla hazırlanmış muhteşem masajlar yapabilirsiniz. Ve saunalarda bunu gayet destekleyebilirsiniz. Ve bunun yanında kaplıcalar bu tür hastalara eğer ki alevli bir dönemde değilse, alevli değilse, alevli dönemlerde olmaz. Soğuk dönemlerde sizler bedenin enerjisini yükseltmek için bunu kullanabilirsiniz. Bu ne anlama geliyor? Alevli dönemlerde bunu yaptığınız zaman daha bir kötüleşirsiniz. Özellikle kaplıca havuzları daha bir berbat eder sizi. Ama artık Bir sakinleşme döneminde kaplıcaya girdiğiniz zaman kanlanmayla dokunun temizlenmesine, yani savaş bitmiş, artık sakin sakin olay yerine gidiyorsunuz. Oradaki toksinleri temizlemeye çabalıyorsunuz. Bu tedavi edici bir rolü oluyor. Ama alevlenme anında orayı böyle ısıtırsanız zaten ortalığı ateş götürür ve hiçbir şey anlaşılamayacak. Yani fenalaşırsınız arkadaşlar. Dolayısıyla ankilozan spondilit olayı, romatoid artrit olayı sizler için aslında daha kolay yönetilebilir metotlarının olabileceğini sizlerle paylaşmak istedim. Bununla ilgili kullanılabilecek çok güçlü bitkisel ekstra desteklerinin var olduğunu, bunların kullanımıyla en azından atakların sıklığını azaltabileceğinizi, beslenmenizi düzenleyerek, beslenmenin gücünü kullanarak tedavinize katkı sunabileceğini ve kendisinin bir hekim arkadaşımız ankilozan spondilitinin beslenerek nasıl iyileştiği ile ilgili birçok defa paylaşımlar yaptı ve bunların en güçlü parçasının da alkali iyonize su olduğunu bizlerle hep paylaşır kıymetli arkadaşlar. Umarım ki sizler de böyle bu tarz hastalık gruplarında nasıl kurtulacağım diye düşünüyorsanız bu beslenmenin de tedavinin bir parçası olması gerektiğini sizlere hatırlatmak istedim. Umarım ki bu videoda ankilozan spondilit, romatizma hastası olan dostlarınız ve arkadaşlarınızın fayda görebileceğine inanarak paylaşımı ve altta bu hastalıkla ilgili varsa tecrübeleriniz, deneyimleriniz, iyileşen hastalarınızın öyküleri varsa bizlerle paylaşarak biz de motivasyonumuzu sizinle sürdürmek ve bu bilginin, bu mektebin daha güçlü bir sesle yayılmasına katkılarınızı bekliyor olacağız. Sevgiyle kalın.